Yani
Demek zaman gidip çok güzelleşiyor yani.
Tabii Eminönü her köşesinde bizim videolarımız var yani güzel insanlar. Şurada belki görüyorsunuzdur. Şurada röportajlarımız var. Keza caminin öteki tarafında röportajlarımız var.
Evet.
Suat Başkan'ın sosyal deneyleri var.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani bunlar hep anı biriktirdikçe.
Şunu da bir anlatayım. Hani biz burada gene bir video yapıyorduk. Şakayla geldim, bir abimiz şey yaptı. Gördü o Kamil gene gelecek.
<laughs> Evet, şakasıydı. O deniz kenarındaydı.
Evet. Sağ ol. Bu hangi kanaldı?
Bu ATV.
ATV mi?
Yani akşam aç televizyonu, sen çıkacaksın oraya.
Öyle mi?
Tabii canım.
Teşekkür ederim, sağ ol. Bunu da yayınlayın. Tamam, görüşmek üzere.
Hadi abi hadi. Dedim, takip ediyor musun abi Beşiktaş'ı?
Ne diyorum? Bunu kesme, bu Kamil'i kesme biraz. Gözün.
Aynen öyle.
Anı biriktirdikçe konuşacak şeyler de artıyor. Konuşacak şeyler arttıkça da hayatta tutunma, dayanma gücümüz de artıyor güzel insanlar.
Aynen öyle.
Evet güzel insanlar.